Merhabalar herkese, ismim Asude. iki bin yirmi yılında Pamukkale Üniversitesi'nden İngilizce İşletme Bölümünden mezun oldum. Almış olduğum eğitim süresi boyunca bütün hocalarımızın desteklerini hissettim ve gayet de verimli bir eğitim süreci geçirmiş olduğumu düşünüyorum. Sizlere nacizane tavsiyem, üniversite süreci boyunca ilginizin olduğunu düşündüğünüz noktaları belirleyip bunlarla ilgili bütün etkinliklere katılmanızdır. Eğer aklınızda herhangi bir soru kalıyorsa hocalarınızla iletişime geçip sizlere yardımcı olacaklarını düşünüyorum. Aynı zamanda üniversitenin bir imkanı olan Erasmus programından da yararlanabilirsiniz. Farklı bir kültür görmek, farklı bir eğitim hayatı sizlere farklı bir bakış açısı kazandıracaktır. Son olarak söylemek istediğim şey, üniversite yıllarınız en rahat ve en stressiz olduğunuz zamanlar. Bu süreçlerde ilgi alanlarınıza odaklanıp yeni şeyler yapmak ve kariyer alanınızda da ilerleyen zamanlarda o ilgi alanlarınızı şekillendirmiş olacaktır. Hepinize başarılı ve aynı zamanda bir o kadar da eğlenceli bir üniversite hayatı diliyorum.